Değerli izleyicilerimiz, eğer Muğla'ya gelmişseniz şehrin tam göbeğinde bir ayakkabı boyacısı var. Yok böyle bir ayakkabı boyacısı değerli dostlarımız. Selamun aleyküm.
Aleykümselam güzelim.
Nasılsın abi, iyi misin?
Elhamdülillah. Sizler nasılsınız efendim?
Sen doçent olan abiydin abi.
Evet.
Doçent olan sensin. Evet.
Evet, evet.
Asistan hekim buradalar efendim. O asistan hekim. Profesör bey alabilir miyiz seni abi? Profesör bey geç abi. Doktor olmak için tıp okuyorsunuz biliyorsunuz. Sonra ihtisas seçiyorsunuz. Yüksek lisans yapıyorsunuz. Profesör oluyorsunuz. Ne diyorlar? Yaşa bakmayacaksın. Tecrübeye ve akla bakacaksın diyorlar. Gösterelim doçenti. Doçent değerli dostlarımız. Gösterelim araştırma görevlisini. Stajyer hekim ve ne abi?
Ordinaryus profesör.
Profesör abiciğim. İsim neydi abi?
Ayhan.
Evet değerli dostlar. Burası bir dakika abi. Burası değerli dostlarımız Muğla. Burada köylülerimiz atlı. Muğla'ya gelmişseniz bu ayakkabı boyacısında yiyeceksiniz lokma tatlı.
Evet.
Evler köylerde iki katlı diyoruz. Şimdi abicim yaklaş kameraman kardeşim. Abi Türkiye'de bu konuda bir numarayım diyorsun.
Tartışmasız.
Tartışmaya açık değil diyorsun. Kapattık mevzuyu diyorsun.
Tar mevzu kapalı abi.
Seni bu kadar iddialı kılan ayakkabı boyacılığında nedir abi?
Abi kullandığım malzeme.
Eyvallah. Ayakkabının kalitesinin hiç önemi yok mu abi?
Ayakkabı hakiki deri olursa boyayı daha sıkı tutuyor. Yok suni deri olursa zaten ayakkabı cambaz oluyor.
Usta diyor ki ben ayakkabıyı diyor parıl parıl parlatırım.
Gözünden tanırım.
Parlatamadığım ayakkabının sahibini ağlatırım diyor. Doğru mu abi?
Aynen doğru abi.
Eyvallah. İsim neydi?
Ayhan.
Kaç yıllık ustayız?
Aşağı yukarı kırk kırk iki sene.
kırk. Abi olacak mı bu arkadaştan araştırma görevlisinden?
O yetişiyor.
Yetişiyor. Öbür profesör ne olacak abi?
O doçent im, abi imtihanını verdi de geçemiyor.
Doçent. O kaldı öyle abi.
Sınıfı geçemiyor.
Geçemiyor abi. Sınıfı, sınıfı geçemiyor doçent.
<laughs> Sınıfı geçemiyor abi.
Evet değerli dostlarımız. Şimdi Muğla merkeze gelmişsiniz. Ayakkabının profesörü ismi bir daha alalım.
Ayhan.
Ayhan abiyi buluyorsunuz. Ayhan abi. Şöyle bakalım hünerini göster abi. Gelmişken Muğla'nın şöyle köylerini, dağlarını, bayırlarını, ovalarını bir gezelim abi. Eğer bu fani dünyada yiyecek bir lokmanız varsa bir bakmışsınız İstanbul'dan Muğla'ya gelmişsiniz. Ayakkabı boyacısı Ayhan abinin gördüğünüz gibi tezgahında lokmanızı yemişsiniz değerli dostlarımız.
Abi bizi ölmedik de abi Ayhan abinin lokması değil mi? <laughs> Hayır lokması abi. Ya biz öldük mü? Ayhan abinin lokmasını yiyin diyorsun abi ya. Biz öldük mü abi? Biz öldük mü?
Evet, espriyi de yakaladı değerli dostlarımız. Yalnız var ya bir şey söyleyeyim mi? Muğla'nın lokma dökümü de çok güzel ha.
Buyurun.
Evet, eyvallah değerli dostlar.
Yerine abi.
Geçirdik Ayhan abi.
Bu işin diyor öğrenciliğini yaptım, çıraklığını yaptım, kalfalığını yaptım, ustalığını yaptım diyor. Doktorasını yaptım diyor, tezini yaptım diyor, bezini yaptım diyor. Bu işte Türkiye'de bir numarayım diyor. Şimdi ne yapıyoruz abi?
Aynen bana. Ay, abi ayakkabıyı boya yapması için, tutması için çok hafif nemlendiriyoruz bak. Yalnız onun özel bende saklı formülü yağıyla.
Oo, yağ ile parlatıyorsun abi.
Evet bak abi bak.
Evet değerli dostlar.
Bak.
Belki de var bu yağda badem. Niye bu kadar güzel parlıyor bu ayakkabı madem diyoruz değerli dostlarımız. Evet. Bak elle temas yapıyor yalnız. Bez kullanmadı. Yağ elle yediriyor değerli dostlarımız.
Ha, suni deri olursa bunu kavramıyor, o başka.
Bu iyi derim abi. Şimdi ne yapıyoruz abi? Şimdi ne iş?
Şimdi ayakkabının derisine göre boya veriyoruz.
Evet.
Derisine göre. Yani normal hemen pat ayakkabı boyası kullanmıyoruz. Ayakkabıyı okşayıp sağa solunu kurcalayıp ne olduğunu bilmek lazım. Bak şimdi. Olay burada saklı.
Evet abi. Aman Allah'ım.
Olay burada saklı. Gördünüz mü? Ha, ayakkabı boyayacak mısınız? Muğla'da doktorun yanına gelip ayakkabınızı boyatacaksınız. Olay bu.
Doktor Ayhan mı diyecekler abi?
Evet abi.
Randevu alıyorlar mı Ayhan abi?
Abi hemen telefon açıyorlar.
Evet, ne diyorlar?
Abi saat kaçta geleyim diyor. Adam ayakkabısını bırakıyor. Kalıba sokuyoruz. Yumuşatıyoruz. Ondan sonra alıp gidiyor.
Evet değerli dostlar. Bakın bir, önce tozunu aldı. İki, spreyledi, köpükledi. Üç, parlatıcı. Dört, boya. Beş, tekrar şöyle bir fön çekiyor artık abi. Doğru mu abi?
Abi şu an föndeyiz.
Evet abi.
Ama bizim tek eksiğimiz bu kültürü yaşatmamak. Ki Muğla'da iki elin parmakları kadar kalmış değiliz.
Eyvallah.
Bu iş esasında çok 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 mu çok değerli bir iş. Halkın da bize yardımcı olması lazım. Biz nasıl halka iki yüz liralık malı yüz elli liraya, yüz altmış liraya indirebiliyorsak, halkın da sabahlara giderken burada bir tozunu aldırsa, bir fırça çekse, bir ekmek parası satmış olsa o da buranın kârı olur.
Eyvallah. Değerli dostlarımız, kitabın tam ortasından konuşmak var ya, kırk yıldır bu işi yapan Ayhan abi.
He.
Ustanın adı neydi koca ustanın?
Ahmet.
Ahmet abi. Çıra Gökhan kardeşim.
Diğerisi Gökhan.
Ahmet, Gökhan, Ayhan değerli dostlarımız. Muğla merkeze geldiğinizde güler yüz, hoş sohbet, muhabbet, keyif, hafiften de tatlı bir müzik, sonrasında da muhteşem bir ayakkabı boyasıyla öyle bir yol yürürsünüz ki yollar zangır zangır titrer diyoruz.
Zangır titrer.
Ben Ayhan abiyi çok sevdim. İnşallah ayakkabılarını boyatanlar da çok severler diyoruz. Şimdi koca ustanın ayakkabı boyamasıyla sizleri baş başa bırakıyoruz.